Aynen.
Döşeniyor.
Söbelen yok mu? Söbelek mi? Evet.
Bu yün atmak için yünü daha koyun yünlerini çırpıştırarak mısır gibi taneli bitkileri dövmede kullanılıyor. Boyunduruğu. Bu her an arabaya koşulan bu ilk koyunların yününü kırpmak için kullanılır.
Hayır. Tıraş oldum mu, kırkıldım mı dedim.
Çıkartmakta kullanılan yabalar. Bıçkı. Şimdi eğer hayvanına güvenebiliyorsa üç kanatlı, zayıfsa iki kanatlı kullanılır. Bu dişlerle hayvanların ağzına takılır ki buğday yemesin diye harmanda. Çit denir. Eskiden kullanılan bırakıldığı yer. Bu gramofon.
Alabilir miyiz? Ama şöyle bir kenara koyalım.
Bunlar evde kullanılan çeşit.
Şimdilik bizim için tarihi değil.
Onlar köye gelen ilk radyolar. Köye gelen ilk radyolar.
Buradan gireceğine ama girebilir miyim bilmiyorum.
Kömür ütüsü. Kömürle çalışıyor. Bunlar şu karşıda gördüğünüz düvenin taşlarının yerini açmakta kullanılıyor.
Ne?
2000'de emekli oldum. Köye geldiğim zaman buranın kullanılır biçimde olması için, geçmişe sahip çıkmak için, Kendi mezun olduğum ilkokul olduğu için buraya bir farkındalık yaratmak için böyle bir müze oluşturmaya çalıştık. Derilerin geçmesi için bu hareket ettirilerek delik açılıyor bununla. Burada köyde kullanılan her türlü tarım aracından, ev aletlerinden her çeşit kullanmak gereken şeyleri bulundurmaya çalışıyoruz. Aşağı yukarı 150 kadar bir parça toparladık. Hala da sözümüz geçenlere toparlamaya çalışıyoruz bazı şeyleri. Nişangah olarak geçiyor ve üzerine bakarsanız biraz daha geçmişe sahip çıkmak, geleceğe bugünleri yaşatmak, en azından atalarımız nelerle ilgilenmiş, nelerle yaşamış, neler kullanmış, bunları gelecek nesillere göstermek. Eğriliğini bunlarla veriliyor. Bu da onun kalıbı. Şimdi köye ziyarete gelen çok. Her gelen de görmek istediği zaman biz burayı açıyoruz. Görmek istiyorlar. Herhangi bir ücrete tabi değil. Yeni nesil geçmiş hakkında hiçbir bilgiye sahip değil. Geçmişte nasıl yaşamış bu insanlar diye en azından muhakeme yoluyla kendi kendine bir şey düşünüyor. Ha, demek ki bu yaşanmış, yaşanılmış.
Taşköprü Yerel Eylem Grubu Derneği olarak bölgemizde turizm rotaları çalışıyoruz. Bu bölgede doğal olduğu kadar kültürel mirası da önem veren, tarihi dokusunu kaybetmemiş binalar olduğu gerekçesiyle gezerken buraya tesadüf fark ettik. Turizm rotasının bir parçası da burası olabilir düşüncesiyle, çünkü bizim çok ilgimizi çekti ve çok ilginç geldi. Burayı daha da güzelleştirirsek ileriye dönük belki köylü şu anda yaptığı geleneksel ürünleri de satma fırsatı yakalayıp bir ekonomik çıktı da elde edebilir düşüncesindeyiz. Bu sebeple buranın biraz daha iyileştirilmeye ve güzelleştirilmeye ihtiyacı var. Biz de Yerel Eylem Grubu olarak bunu yapabilecek durumdayız.